Selam gençler, konumuz fiziksel ve kimyasal değişimler. Fiziksel değişim, maddenin sadece dış görünüşünde meydana gelen değişimlere biz fiziksel değişimler diyoruz. Lütfen unutma. Öz kütle, iletkenlik, sertlik, çözünürlük, erime ve kaynama sıcaklıkları, şekil, renk ve koku gibi gözlenebilen veya ölçülebilen özellikler maddenin fiziksel özellikleridir. Bunlarda bir değişim var ise biz bunlara fiziksel değişim diyoruz arkadaşlar. Maddenin sadece görünümünde meydana gelen değişimlere fiziksel değişim diyoruz. Dış görünüşte meydana gelen değişim. Kimliği değişmez, iç yapısı değişmez. Sadece dış görünüşü değişir. Fiziksel değişim sonunda maddenin özellikleri ve tanecik yapısı değişmez. Geriye dönüş vardır genellikle. Bütün hal değişim olayları erime, donma, buharlaşma, kırağılaşma, süblimleşme, yoğuşma, bunlar hal değişimi. Tüm hal değişimlerinin tamamı birer fiziksel değişimdir. Kırılma, camın kırılması, kapının kırılması, duvarın kırılması, sökülme, suda çözülme, şekerin suda çözülmesi, tuzun suda çözülmesi, metallerin elektriği iletmesi, gökkuşağının oluşması gibi olaylar fiziksel değişime örnek olarak veririz arkadaşlar. Öğütme, parçalanma, bunlar arkadaşlar birer fiziksel değişim. Sadece dış görüntüsü değişir. Gökkuşağının oluşumu, dilimleme, şekerin eritilmesi, camın kırılması, suyun kaynaması bir hal değişimidir. Işığın yansıması, güneşin batışı, buğdaydan un elde edilmesi, öğütülmesi birer fiziksel değişimdir diyoruz arkadaşlar. Bakın buzun erimesi birer fiziksel değişimdir. Kimyasal değişim. Maddenin iç yapısı yani kimliğini değiştiren değişimlere kimyasal değişim diyoruz. Her kimyasal değişim aynı zamanda bir fiziksel değişimdir de. Bunu lütfen unutmayın. Maddenin kimliği değişiyor. Yeni maddeler oluşuyor. Kimyasal değişim sonunda madde özelliklerini ve tanecik yapısını da değişir diyoruz arkadaşlar. Yani bir madde kendi yapısını kaybederek yeni maddeler oluşturur. Yeni özellikle yeni maddeler oluşur. Değişim sonunda farklı özellikle yeni maddeler oluşur. Kimyasal değişime uğrayan madde eski haline döndürülemez. Fiziksel değişimde genellikle dönüş vardı. Ama kimyasalda geriye dönüş yok. Bütün yanma, mumun yanması, kömürün yanması, odunun yanması, yanma ifadesini gördün, kimyasal değişim. Erimeyi gördün, fiziksel değişim. Çürüme, elmanın çürümesi, ekmeğin çürümesi, mayalanma, ekmeğin mayalanması, paslanma, kokuşma, solunum, sindirim, fotosentez, pişirme, haşlama, gibi olaylar kimyasal değişimlere örnek verilebilir. Kızartma, patates kızartması, suyun elektrolizi kimyasal değişimler arkadaşlar. Kimyasal değişim sırasında gaz çıkışı, renk değişimi, çökelti oluşumu, ısı, ışık, koku yayılması gibi olaylar gözlemlenebilir. Peynirin küflenmesi, mumun yanması, kaportanın paslanması, odunun yanması, meyvenin çürümesi, fotosentez, yoğurdun mayalanması birer kimyasal değişimdir diyoruz. Mumun yanması kimyasal değişim, mumun erimesi bir fiziksel değişimdir. Bu ayrımı unutma, karşına çıkar diyorum. Evet arkadaşlar, fiziksel ve kimyasal değişimlerde uygulu yorumlarla devam ediyorum. Aşağıdaki görselde verilen değişimlerin niteliklerini görselin altına yazınız. Etten kıyma yapılması fiziksel değişim. Fiziksel değişim. Elmanın çürümesi, çürüme kimyasal değişim. Kimyasal değişim. Dondurmanın erimesi, erime olgusu fiziksel değişim. Fiziksel değişim. Sütün mayalanması, mayalanma olgusu kimyasal değişim. Kimyasal değişim. Ekmeğin dilimlenmesi fiziksel değişim. Saçın boyanması kimyasal değişim. Betonun donması kimyasal değişim olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Evet, aşağıdaki örneklerin hangi değişim çeşidine ait olduğunu karşılarında verilen ikili kutucuğa tik işareti ile belirtiniz. Kömürün ezilmesi fiziksel değişim. Demirin paslanması kimyasal değişim. Oyun hamurlarının şekil verilmesi fiziksel değişim. Sütten peynir yapılması kimyasal değişim. Yumurtanın pişirilmesi kimyasal değişim. Yoğurdun ekşimesi kimyasal değişim. Güneşin batıp karanlık olması fiziksel değişim. Işığın prizmadan renklerine ayrılması fiziksel değişim. Damdan düşen kiremitin parçalanması fiziksel değişim. Besinlerin sindirilip kana geçmesi kimyasal değişim diyoruz arkadaşlar. Evet, uyguluyorum 9. Aşağıdaki ifadeler doğruysa D, yanlış ise Y'yi yazınız. Fiziksel değişimde maddenin iç yapısı değişmez. Doğru. Kimyasal değişimde maddenin kimliği değişir. Doğru. Fiziksel değişim sonunda yeni tür maddeler oluşur. Yanlış. O kimyasal değişimde oluyordu. Mumun yanması kimyasal, erimesi fiziksel değişimdir. Doğru. Bileşik oluşurken maddelerin kimyasal değişime uğrar. Doğru. Sindirim ve solunum olayları fiziksel değişimdir. Yanlış.
Kimyasal değişimde maddenin görünümünde değişiklik olmaz. Yanlış. Saçın kesilmesi fiziksel, boyanması kimyasal. Doğru. Buğdayın öğütülmesi fiziksel, undan ekmek yapılması kimyasal değişimdir. Doğru diyoruz arkadaşlar. Selam gençler, konumuz kimyasal tepkimeler. Unutmayalım, her kimyasal değişim aynı zamanda bir kimyasal tepkimedir diyoruz. Birden fazla maddenin birbirleriyle etkileşerek kendi özelliklerini kaybedip yeni özelliklerde ürünler oluşturmasına kimyasal tepkime reaksiyon diyoruz. Unutmayalım. Kimyasal tepkimelerde yeni madde oluşur. Yeni atom oluşmaz diyoruz arkadaşlar. Burası önemli. Kimyasal tepkimeye katılan ve olay sonucunda oluşan ürünleri sembol ve formüllerle gösteren eşitliklere kimyasal denklem diyoruz. Aşağıda bir kimyasal denklem gösterilmektedir. X ve Y tepkimeye girenler, Z ve T ürünler arkadaşlar. Girenler kendi özelliklerini kaybederek yeni özellikte ürün oluştururlar diyoruz. Sorularda çokça karşına çıkar. Yeni atom oluştu der. Yanlış. Yeni madde oluşur. Yeni atom oluşmaz. Kimyasal tepkimelerde korunanlar ve korunmayabilirler var. Biz korunanları öğrenirsek korunmayabilirler ortada kalır. Kendiliğinden ortaya çıkmış olur diyebiliriz. Peki hocam bir kimyasal tepkimede neler korunur? Atom sayısı ve cinsi, atom türü, toplam tanecik sayısı, toplam kütle, çekirdek yapısı korunur diyoruz arkadaşlar. Neler korunmayabilir? Basınç, sıcaklık, renk, koku, tat, fiziksel hal, hacim, molekül sayısı korunmayabilir. Sorularda molekül sayısı karşımıza çıkmaktadır. Bu durumda tepkimeye girenlerin molekül sayılarını toplayıp ürünlerin de molekül sayılarına bakarak molekül sayısının korunup korunmadığını tespit etmemiz gerekir diyoruz bu durumda. Çünkü neden? Molekül sayısı korunmayabilir diyoruz arkadaşlar. Bileşiklerde birden fazla farklı cins atomun belirli oranda bir araya gelerek kimyasal tepkime sonucu oluşturdukları saf maddelerdir bileşikler. Saf madde. Canlıların yaşamı için büyük hayati önem taşıyan su, besin gibi maddelerin tamamı kimyasal tepkimeler sonucu oluşmuştur. Kimyasal tepkime sırasında gaz çıkışı, renk değişimi, çökelti oluşumu gibi olaylar gözlenebilir diyoruz arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerde bağ kırılımı, bağ kurulumu ya da oluşumu gerçekleşir diyoruz. Kimyasal tepkimeye giren maddelerin kütleleri toplamı oluşan ürünlerin kütleleri toplamına eşittir diyoruz arkadaşlar. Lütfen bunları unutmayalım. Evet, bir tane örneğimiz geldi karşımıza. 4 gram hidrojen, 32 gram oksijen tepkimeye girerek 36 gram su molekülü oluşmuştur diyoruz arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman 1, 2, 2 molekül hidrojen, 1 molekül Oksijen tepkimeye girmiş. 2 molekül su oluşmuş. Toplamda tepkimeye giren 3 molekül. Tepkime sonucu oluşan madde 2 molekül. Molekül sayısı korunmadı. Atom cinsi korundu mu? Bakın burada hidrojen girdi. Hidrojen oluştu. Oksijen girdi. Oksijen çıktı. O zaman atomun cinsi türü korundu. Toplam atom sayısı korundu mu? 1, 2, 3, 4. 4 tane hidrojen. 1, 2, 2 tane oksijen. Toplamda 6. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 6 tane de atom ürünler kısmında görünüyor. 6'ya 6. Girenler 6 tane atom, ürünler 6 tane atom. Atom sayısı, atom türü, toplam kütle 4 artı 32. 36 gram tepkimeye girdi. 36 gram ürün oluştu. Kütle korundu. Kimyasal tepkimede korunanlar. Tepkimeye girenler atom cinsi yeşil, kırmızı, ürünler yeşil, kırmızı. Atom sayısı yeşilden 4 tane, kırmızıdan 2, ürünlerde 4'e 2. Fiziksel hal gaz haldeydi. Hidrojen gazı, oksijen gazı, su sıvı haldeydi. Bağ kırılımı var. Bakın burada hidrojenler arasında bağlar kırılıyor, oksijenler arasında bağlar kırılıyor. Yeni bağlar oluşuyor. Kurulum da var. Bağ kurulumu var. Tepkimeye girenlerin kütleleri toplamı kaç gramdı arkadaşlar? 36 gram. Ürün kaç gramdı? 36 gram. O zaman toplam kütle de korundu diyoruz. Kimyasal tepkimelerde tepkimeye giren maddeler özelliklerini kaybederler. Yeni özellikte madde oluştururlar çünkü. Şimdi kimyasal tepkimelerde grafik sorularında aşağı doğru inenler M ve N, tepkimeye girenler. M artı N tepkimeye girmiş. Yukarı doğru yeni çıkanlar ürünler K artı L'yi oluşturmuş. Bakın girenler ürünler. Tepkimeye girenlerin kütleleri azalırken ürünlerin kütleleri artmıştır. Tepkime denklemi M artı N tepkimeye girerek K artı L'yi oluşturmuş diyoruz. Yukarıda da biz yazmıştık. Gelsin uyguluyorum 10. Aşağıda bir kimyasal tepkimeye ait kütle zaman grafiği verilmiştir. Grafikten yararlanarak aşağıdaki soruları cevaplayınız. Arkadaşlar bakalım. Tepkime denklemini yazınız. Tepkimede aşağı doğru inenler L ve N. Bunlar tepkimeye girenler. L artı N tepkimeye girdi. K artı M oluşturdu. K artı M tepkime sonucu oluşan ürünlerdir diyoruz. Bu tepkime denklemimiz artanlı bir kimyasal tepkime. Kimden artmış? L artmış arkadaşlar. L'den artmış. Artmıştır diyebiliriz. L'nin tamamı tepkimeye girmemiştir arkadaşlar. Artanlı kimyasal tepkime. Bu kimyasal tepkimenin denklemini etkilemez. Denklem aynı kalır. Ama burada şu bilgiyi vermek istiyorum. L artı N tepkimeye girdi. K artı M'yi oluşturdu. Üründür. Ama kimyasal tepkimenin kabında artan L de olur diyoruz. Denklemin içerisinde olmaz ürün olarak ama artan madde olarak tepkimenin kabında 3 tane madde vardır diyebiliriz. Eğer gaz yoksa, bir de uçup gitmediyse.
Bu yorumu yaparız. Hangileri tepkimeye girenler, hangileri ürünlerdir? Girenler, tepkimeye girenler kimlerdi arkadaşlar? L ve N. Ürünler K ve M. Tepkimeye girenler ile oluşan ürünlerin kütleleri arasında nasıl bir ilişki var? Eşit arkadaşlar. Diyoruz ki L artı N tepkimeye girenler eşittir K artı M'ye. Tepkimeye giren maddelerin kütleleri toplamı ürünlerin kütleleri toplamına eşittir diyoruz. Evet. Uyguluyorum, 11 gelsin. Aşağıda kimyasal tepkime ile ilgili verilen soruların cevaplarını yazınız. Bakın 4 gram hidrojen, 32 gram oksijen. O zaman su kaç gram olmalı? Topladınız 36 gram su olmalıdır. Oluşan ürünlerin kütleleri kaç gramdır? 36 gram diyoruz arkadaşlar. Tepkimede atomun cinsi korunmuş mudur? Bakın hidrojen, hidrojen, oksijen, oksijen. Evet, korunmuş mudur? Korunmuştur. Evet dedik. Tepkimede atomların sayısı korunmuş mudur? 6, 4, 2 daha 6, 3, 3 daha 6. Evet, korunmuştur. Bağ kırılımı ve bağ kurulumu gerçekleşmiş midir? Evet, bunlar arasında bağ kırılımı, bunlar arasında bağ kurulumu oluşmuş. Evet diyoruz arkadaşlar. Tepkimeye girenler ile oluşan ürünlerin özellikleri aynı mıdır? Hayır, aynı değildir diyoruz arkadaşlar. Ürünler kendi özellikleri, kendi has özellikleri vardır diyoruz. Girenler özelliklerini kaybederek yeni özellikte madde oluşturur diyoruz arkadaşlar. Uyguluyorum 12. Bir kaba 64 gram K maddesi ile, evet, 64 gram K maddesi 120 gram L maddesi konularak 100 gram M maddesi oluşmuş diyor arkadaşlar. Elde ediliyor. K maddesinin tamamı tepkimeye girdiğine göre o zaman K'nın 64 gram bitmiş demektir. Ama L artmış. L artanlı bir kimyasal tepkime. L'den artıyor. O zaman L'den kaç gram girmiştir arkadaşlar? 100'den 64'ü çıkarsak 36. 36 gram L tepkimeye girmiştir. L'den kaç gram artmıştır? 120'den 36 çıkarsam 84 gram arkadaşlar. L artmıştır. Tepkimeye giren L maddesi kaç gramdır? 36 gram. Tepkimeye girmeyen L maddesi kaç gramdır? 84 gram diyoruz arkadaşlar. Gelsin uyguluyorum. 13. Aşağıda tanecik modelleriyle gösterilen değişimlerden hangilerinde kimyasal tepkime gerçekleşmiştir? Bağ kırılımı, bağ kurulumu var mı ona bakacağız. Arkadaşlar burada bağ kırılımı, bağ kurulumu var. O zaman kimyasal tepkime vardır. Burada baktık. Evet, bağ kırılımı, bağ kurulumu. O zaman kimyasal tepkime vardır. Geldik buraya. Burada bağ kırılımı var mı? Yok. Aynen. Burada herhangi bir oluşum yok. O zaman burada kimyasal tepkime yoktur. Burada bağ kırılımı var arkadaşlar. Baktınız. Kırılım ve kurulum. Evet var. Onun burada da var. Burada herhangi bir şey yoktur diyoruz arkadaşlar. Bu videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiysen beğenmeyi, yorum yapmayı, takip etmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak.